Duyuyor musun sesleri?
Rastgele. Çok şükür, çok şükür. Bizlerdeyiz. Hoş sefa geldiniz arkadaşlar.
Buyurun başkanım.
Allah Allah.
Benim arabanın arkasına bu.
Vallahi.
Çadır taşımak yerine bunu taşıyor. İki tane kız olunca ben de zor oluyor.
Ama nasıl profesör gördük, daha iyi oldu. Ne güzel valla, keyif yapıyorsunuz. Evet. Harika. Şöyle oturalım mı biraz? Ben de bilmiyordum onu mesela. Sizinle bir farkındalık oldu. Tabii arkadaşlarımız mutlaka takip ediyor. Balık tutulduğunda hani böyle bir zengin bir balık olduğunda bilmiyorum yani. Ama zamanında salınmış. Ali Bey'e hatta akşam sordum ben.
Yöntemleri anlatmamız gerekiyor. Şimdi illegal yöntemlerle balık avı yapan kişiler var. Doğru yöntemleri öğretmemiz gerekiyor. Popülasyonu...
İllegal dediğin ne yapıyor mesela?
Tırıvırı denilen olaylar var. Parekata denilen tuzaklı av yöntemleri var.
Ya şimdi o niyette gelmiyordur başkanım. Kaçak yapıyordur
Ama ağ atıyor diyor mesela. Ha, yok yok tabii canım.
Ha, ağ atma olmaz burada zaten.
Evet. Ya size büyük bir sürpriz yapmak için 3 günden bekliyoruz, olmadı. Olmadı.
Vallahi hususi izin aldık. Bundan işte saburdan ziyade kahvehanede
Şu alarm çaldırsana bir kere.
İyi makaralı olta falan oldu.
Biz de darmadağın oluyoruz.
Bir olay var. Şu çekiyor balık bunu.
Balığın ağzını yırtmasın.
Amaç ne? Hani balık takıldığı zaman ağzı yırtılmasın vesaire, bunu çekebiliyor balık rahatlıkla. Biz tasmalıyoruz. Bait runner kendini kapatıyor doladığımızdan. Ondan sonra çekiyoruz.
Abi Şey teknolojik olmuş işte.
Kepçelerimiz var. Kıyıda da balığı asmıyoruz kesinlikle. Kepçeyle alıyoruz.
Şimdi başkanım çünkü yurt dışında yarışmalara falan gidiyoruz. Orada bunları istiyorlar.
Şimdi mesela Bunu ne kadar öteye atabiliyoruz şeyi attığınız zaman?
Mecbur kullanmak zorunda kalıyorsun.
Atılmıyor başkanım.
Şimdi elle de atabiliriz. Elle de
Roket mi var yoksa?
Bizim kumandalı bait botlarımız var. Normal botla da yemleme yapıp oltalarımızı da götürebiliyoruz. Kumanda
Toprak renginde. Yani bu kurşun suya zarar vermesin diye kaplama yapıyoruz bunu. Suya atık bırak.
Buraya.
Sazan ve yayın için. Yani doğal balığın metabolizmasını bozmayacak, zarar vermeyecek şekilde.
Gördüğünde
Kancayı bağlıyor.
Şu Erdinç miydi ismi? Gel başkanım.
Ertan. Ona da tak.
Ne kadar?
Götürelim öyle götürelim.
Tahmini bir şey söyleyeyim.
Şu anda 5 nokta.
Tabii 5 metre derinlik var.
En bunun derinliği kaç metre?
Şurada setin önünde geçen saldık 17 metre gördük.
Bu deri inşallah şey yapalım. Ben herkese hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar diyorum. Bugün Doğa Sporları Merkezi'ndeyiz. DOSTUM bölgemizdeyiz. Burada Yenice Göletimizde yine Amatör Sportif Balıkçılık Derneğimizle beraberiz. Bu derneğimiz İnegöl Derneği, İNOBDER. Onlarla yaptığımız bugünkü hafta sonu etkinliğinde burada kamp kurdular ve biliyorsunuz Doğa Sporları Merkezimizin farklı branşları var. Bu branşların içerisinden bir tanesi de oltacılık. Onlar da balıkçılık ve oltacılığı profesyonel manada yapan doğa severler. Burada özellikle geçmişte gölete bırakılmış olan balıkları tutarak yeniden aslında tekrar göle bırakıyorlar. Yani bu balık tutma hevesini, balık tutma keyfini burada yaşayıp deneyimlemiş oluyorlar. Bu vesileyle de biz bu konuda heyecanı olan, bu konuda merakı olan herkesi İnegöl DOSTUM merkezimize, Yenice Göletimize beklediğimizi ifade ederiz. Tabii bugün onların aracılığıyla bu etkinliği burada yapmış olduk. İnşallah bu bölge zaman içerisinde bu cazibesini arttıracak. Tabii bunun biz bilinçli yapılmasını arzu ediyoruz. Onu da söyleyelim. 16 Haziran itibariyle av sezonu açılmış oldu. Tabii göletlerde tutulan balıklar sınırlı miktarda balıklar olduğu için yani burada çocuklarımıza, yeni nesile, genç nesile bu sevgiyi, bu heyecanı aktarabilmek adına da aslında yapılıyor. Tabii tutan için de aynı zamanda büyük bir keyif ve nitelikli vakit geçirme dönemi olmuş oluyor. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Yavaş yavaş sizin ekibe doğru. <laughs> İnşallah. Sizin ekibe doğru geliyorum.
Eksi kesinlikle bilmiyor başkanım.
Tamam. Tamam başkanım. Evet, burada.